Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün çok acayip bir yerden gördüğüm bir videoyu yapacağım. Evet, şuradan gördüğünüz gibi tabletimden çekiyorum. Şimdi bir kelime yazacağım. O kelimeden bir resim oluşturacağım. Çok güzel olacağına inanıyorum. Hemen gri kaleme alarak başlıyorum. Biraz ses geliyor olabilir. Annem yemek yapıyor da. O yüzden. Arkadaşlar bekleyin, geliyorum. Geldim. Çok ses gelmesin diye. Kapıyı kapattım. Şimdi ne olsun? Oruç olsun, tamam. Evet. O. Biraz o kötü oldu ama. Bir şey olmaz değil mi? Yok o zaman. Arkadaşlar durun. Diğer videomda yaptığım resimleri biliyorsunuz. Bir yanında şu anda ama sonra gösteririm. Şimdilik şöyle bir durayım kalemi. Görüyor olup olmadığınızı bilmiyorum ama şöyle bir dursun ya arkadaşlar. Şu anda ben bir arkadaşlar şu anda siz görmüyor olduğunuzu biliyorum ama yoksa kamera elimdeyken yazamıyorum. O yüzden çok özür dilerim. Oruç yazmak istedim ben. Size şimdi göstereceğim. Oruç yazdım. İlk önce şöyle bir şekil yapmak istiyorum bunu. Ses geliyor olabilir. Kardeşim bir şeyler yapıyordu. İçeride televizyon izleniyor falan. O yüzden ses geliyor olma ihtimali çok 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 yüksek. Kamera elindeyken ben sağ aka olduğum için kamera sol elimde ama yine de zor oluyor. O oldu. O bitti. Şöyle. Bu da bir adam olsun en iyisi. Şöyle ayakkabı yapalım. Kol yapalım şuraya. Ay, kamera elimdeyken çok zor oluyor gerçekten. Şuraya da bir davul. Başka bir elde daha yapmak gerek. Beş, bu arkadan gelen bir el. Çubuk olsun ellerinde. Diğer elinde çubuk olsun. Tamam. O, R de gitti. Saç yapmayı unuttum. Kameradan bakıyorum bir de. Önümü göremiyorum. Kameradan gördüğüm için biraz zor oluyor. Şöyle saç yaptım ama güzel olmadı. Dur kamera.
Yoksa olmuyor arkadaşlar. O R de oldu. Bunu bence bir eve dönüştürebilirim. Cam kısmı en zor yeri galiba. Camlar da tamam. Karelerini bile yapamıyorum artık. O kadar zorlanıyorum. Gerçekten zor ama. De deneyin arkadaşlar. Elinizde kamera var. Kamerada video çekeceksiniz. Ses falan olsun, bir şey olmaz. Bir yere göndermeyeceksiniz ama. Bir deneyin. Gönderecek misiniz gibi düşünün. Çok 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 zor oluyor gerçekten. Ben yapamadım hatta şu anda. Şöyle şuraya bir cam yapacağım. Elimden geldiği kadar güzelleştirmeye çalışıyorum arkadaşlar. Elimden geldiği kadar, yani kamerada olduğu için elimde hiç yapamıyorum. Çok zor oluyor. Şöyle böyle şöyle. Hı. Ben beğendim. Şurayı saymayın. <laughs> Neden kalın kıyafet giyindim, uzun kıyafet? Çünkü şöyle bir şey var. Ben sihirbazlık gösterisi yapacaktım. Deneme için de şunu kapağını kapatayım arkadaşlar. Kapı. Heh. Özür dilerim, böyle biraz karanlık görüyorsunuz etrafı ama şimdi davulu hangi renk yapsak? Davulu bence gri yapalım. Yok ya da gri biraz ağır bir renk. Kapağını da şöyle kapatmaya çalışıyorum. Heh, kapattım. Tamam. Sarı biraz açık bir renk. Ne yapacağım? Tamam. Kapağını az önceki gibi kapatacağım. Tamam. Bunun kıyafeti hangi renk olsa mavi. Çünkü bu erkek galiba. Sarı böyle olduğu için erkek gibime geldi. Koyu mavi mi açık mavi mi bilmiyorum ama olsun. Herhangi bir renk boyuyorum. Şu an o kadar zor durumdayım ki kapatamıyorum kapağını. Kapattım galiba. Bakayım, evet. Çıt sesini duyunca kapandı anlamına geliyor. Şimdi şu pideye benziyor. Aa, ben de bunu da ev yapmayı düşünüyorum.
Ev yapmayayım. O da böyle bir pide olsun. Yukarıdan düşüyormuş. Davulcu da tutacakmış gibi düşünelim. Dur arkadaşlar, böyle göremiyorum. Aslında böyle daha rahat görüyorum sanki. Kameradan daha sarı gibi gözüküyor çünkü. O yüzden daha rahat. Bu kadar yeterli olur. Pide dedik ya. Biraz açık renk olur. Pideler o yüzden. Çıt sesini duyduk. Şimdi evler. Evlerin birini ben mor yapacağım açıkçası. Çok konuştum dediğinizi duydum arkadaşlar. Sustum. Haber seslerinden rahatsız oluyorsanız çok özür dilerim arkadaşlar. Babam haber izliyor o yüzden. Yani. Kapatamıyorum kapağını. Tek elle iş bu kadar zor olacağını, işin bu kadar zor olacağını düşünmezdim. Arkadaşlar birazdan yemek yiyeceğiz. Bu yüzden sizin benim attığımda göreceğinizi pek sanmam. Belki ben şimdi hemen atmam. Bu yüzden hemen yani detaya girmeyeyim ben de. Bu renk seçtim. Hop, açık bir yeşil. Fıstık yeşiline benziyor kameradan gibi görüyorum ben. Biraz koyu gözüküyor kameradan. Aslında daha açık arkadaşlar. Kapağı kapattığımda elim biraz oynuyor olduğu için biraz özür diliyorum. Yani göremiyor olabilirsiniz. Bu koyu mavi mi açık mavi mi anlayamadım. Galiba bu koyu mavi ise bu açık mavi. Evet.
Biraz uyum rengim kötü oldu ama olsun, bir şey olmaz. Ben yine de beğendim yani. Ben resmimi çok beğendim. Şu sarım da bitmeye başlıyor. Uçlarını sarıya boyayayım. Ne yapayım arkadaşlar? Videoda böyle mi kalsın yani? Aslında sarının rengi açık bir renk ama koyu görüyor olabilirsiniz. Biraz. Kameradan daha ten rengi gibi gözüktü. Ben beğendim açıkçası arkadaşlar. Diğer videoma da yorumlarınızı da yazın, tamam mı? O resim videoma da. Ben resmi çok seviyorum dediğim gibi. Bu yüzden. Kitap da okumayı çok seviyorum. Arkadaşlar çok beğendim. Siz en çok hangi harf beğendiniz? O mu? R mi? U mu? Bu neydi? Ç mi? Heh. Gerçi hepsi bir resim olunca güzel oluyor gibi. Arkadaşlar şu an biraz karanlık oluyor olabilir ama süper bir şey yapacağım. Bu yüzden biraz karanlık oluyor olabilir. Bunu yapmazsam bu bir resim olmaz. Bu yüzden yapmak zorundaydım arkadaşlar. Gece ya arkadaşlar, gece olduğu için hava biraz karanlık olmalı değil mi? Havayı yapıyorum ama gökyüzünü böyle. Size göstermek de istiyorum çünkü siz merak ediyorsunuzdur. Karanlığı ben de sevmem. <laughs> Böyle bu kadarını boya yapayım. Elimde kamera varken de çok zor oluyor. Tam bulutun üstünü boyayacağım. Durduk yere kendime iş çıkartıyorum ya. Böyle böyle. <laughs> Çok güzel oldu. Elimde kamerayla biraz zor oluyor ama olsun, yine de boyuyorum.
Gece olduğu için böyle yıldız yapmayı unuttum ama olsun, bir şey olmaz. Ay ben diyorum ki hadi hemen hafta bitsin de bir sonraki hafta çarşambaya gelelim, dışarı çıkalım diyorum arkadaşlar. Çünkü evde çok sıkıldım ben. Arkadaşlar evde hayvan besliyorsanız yorumlara lütfen yazın. Ben kedi istiyorum ama babam almıyor işte. Hemen boya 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 yapıyorum. Daha o kadar çok var ki. Ama olsun. Aslında boyamak istiyorum. Arkadaşlar lütfen videoların başından sonuna kadar izleyin ya. Biraz az video atıyor olabilirim. Bunun içinde daha çok video atmamı istiyorsanız söyleyin, ben bir video yetiştirebiliyorum ama istiyorsanız daha çok video atmaya çalışırım. Yani isterseniz daha çok video atarım. Yorumlara yazın ne kadar video istediğinizi bir gün içerisinde. Ben en fazla galiba 3 tane atabilirim. Daha fazlasını atamayacağımı düşünüyorum. Zaten bir günde en fazla 3 tane, 4 tane, en fazla 5 tane atılır yani. Gerçi 5 olur mu hiç? Ama bugün daha çok video atmaya çalışacağım. Atamazsam özür dilerim sizden. Arkadaşlar çok güzel oldu bence. Wow, ben çok beğendim. Ama eksik bir şey var. Bunu arkadaşlar kapağını kapatamayacağım. Yoksa kolum da ağrımaya yavaş yavaş başladı tabii ki de. Ezan okunuyor arkadaşlar. Ezan okunuyor. Bunu burada bitireyim. Yemekten sonra bir sonraki videomda bunun devamını çekeceğim arkadaşlar. Bir sonraki videomda bunu yani boyamaya devam edeceğim. Bir sonraki videom başka olsa bile bunu boyayacağım arkadaşlar. Sonra o videoya geçeceğim. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay. Ve lütfen videoların başından sonuna kadar izleyin. Hoşçakalın. Bay bay. Şu anda yemeğinizi yiyorsunuz bilmiyorum ama yine de hoşçakalın. Ezan okunduğu için İstanbul için. Bu yüzden bence yemeğinizi yiyorsunuzdur. Hoşçakalın. Bay bay arkadaşlar.